CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, bir üretici kuruluşu olan Tarım Kredi Kooperatiflerinde satılan gübre satış fiyatlarının piyasaya göre daha pahalı olduğunu söyledi. Gaytancıoğlu dün Edirne'nin Havsa ilçesinde üretici Murat Aladağ'la konuştu. Gaytancıoğlu, Aladağ'ın sorunlarını dinleyerek Tarım Kredi Kooperatiflerinde satılan gübre satış fiyatının tüccardan daha pahalı olduğunu ifade etti.
AKP Genel Başkanı geçen gün çiftçilere müjde diye bir laf etti. Tarım Kredi Kooperatiflerinde gübrede indirim var dedi. Halbuki piyasada dolaştığımızda Tarım Kredi tüccardan daha pahalıya gübre satıyor.
Şimdi üre gübresi şu anda piyasada 10.500-11 liraya kadar çıkıyor ama Tarım Kredi Kooperatiflerinde 12.000, 12.200 ve buna ilave olarak da vade farkı konuyor ve fiyatlar daha da yukarı çıkıyor.
Daha da yukarı çıkıyor.
Ama bizler çiftçi ve üreticiler olarak burada yukarıda söylenenleri sahada göremiyoruz ve yaşayamıyoruz. Nasıl ki tarım kredi marketlerinde temel ihtiyaç konularında uygun fiyatlı ürün satmaya çalıştılar. Ama çiftçinin de temel kullandığı ürünlerden gübreyi de uygun fiyatlı versinler ki bizler de çiftçi olarak üretelim ve bu ülkede yaklaşık 3 milyon 4 milyon çiftçi ailesi var. Bizler karnımızı doyurabilirsek, bizler üretebilirsek bu 80 milyon insan ucuz gıdaya ulaşacak.
Ulaşabilir. Gıdadaki yüksek fiyatları düşürmenin aslında temel yolu gübrede indirim, mazotta indirim, ilaçta indirim, yemde indirim.
Ham madde, yani bizler bunları ucuza temin edebilirsek ucuza halka ulaştıracağız.
Evet. Edersek ulaştırabiliriz. Aksi takdirde yurt dışından da ithalatla bu işler çözülmez.
Evet.